Sakarya'nın Karasu ilçesinde havuzlu site içerisinde yirmi dört saat güvenliği olan, denize sıfır, yüz metre, yüz elli metre mesafelerde mükemmel dairelerden, sitelerden bahsedeceğiz. Biz Ekşioğlu İnşaat olarak yılda bin iki yüz tane daire yapıyoruz. Zaten Ekşioğlu İnşaat'ı anlatmaya gerek yok. Sakarya'nın Karasu ilçesinde ekranda da görüyorsunuz, birbirinden güzel, birbirinden harika, ister yazlık, ister kışlık, isterseniz de yatırımlık daireler yapıyoruz. İstanbul'a sadece bir buçuk saat mesafede. İstanbul'a bir buçuk saat mesafede yaz kış oturabileceğiniz, yazlık için kullanabileceğiniz ya da yatırım yapabileceğiniz birbirinden harika dairelerimiz var. Şimdi ufak ufak bahsedelim. Dairelerimizin özelliği nedir? Bir, dairelerimizin tamamı denize sıfır, yüz metre, yüz elli metre mesafede. Yani sitenizden çıktınız, siteleri görüyorsunuz. yüz metre sonra deniz önünüzde. yirmi sekiz kilometre boyunca kumdan plajınız var. Harika bir deniz. Karadeniz suyu. Sitenizden çıktınız, iki dakika sonra önünde, denizin önündesiniz. Artı kapınızın önünde, yani sitenizde havuzunuz var. Aqua parkınız var. Resimlerde görüyorsunuz. Yani sitede havuzlu, yirmi dört saat güvenliği olan, kafeteryası, restoranı, marketi olan lüks bir sitede yaşam hakkına sahip olacaksınız. Siteleri görüyorsunuz. Yani ne demek? Düşünsenize, evinizdesiniz, hemen havuzunuz var ve site haricinde kimse giremiyor tabii havuza. Kafeterya var sitede, restoranı, marketi var. Çıkıyorsunuz, denize gidiyorsunuz. Yani daha ne olsun? Tabii bu şekilde daireler diyeceksiniz ki ya kardeşim çok pahalıdır. Havuzlu site içerisinde yirmi dört saat güvenlik, kamera sistemi, denize sıfır, yüz metre, yüz elli metre mesafede, sitenin içinde kafeterya, restoran, market. Yani beş yıldızlı otel. Değil mi? Çok pahalıdır yani, beş yüz milyar, altı yüz milyar, üç yüz milyar değil. Biz Ekşioğlu İnşaat olarak öyle bir fırsat, öyle bir kampanya gerçekleştirdik ki kıymetli izleyenler hazır mısınız? Yatırım yapmak isteyenler, neden yatırım onu da anlatacağım. Tatil yapmak isteyenler, bir tatil yani kendisine bir yazlık almak isteyenler, yaz kış oturabilirler, kiraya verebilirler vesaire. Neden yatırım yapabilirsiniz? Hemen bunu anlatalım. Şu an İstanbul'da yapılan üçüncü köprünün Karadeniz yolu Karasu'dan geçiyor. Yani bu ne demek? İstanbul'da yapılan üçüncü köprü bittikten sonra İstanbul'la Karasu arası elli dakikaya düşecek mesafe. Bakın elli dakikaya düşecek. Ne demek ya? İstanbul'da evinizden, işinizden çıktınız. elli dakika sonra hadi trafiğe takıldınız, yavaş gittiniz. Bir saat sonra yazlığınızdasınız. Havuzunuz var, kafeteryanız, marketiniz var, yirmi dört saat güvenliğiniz var. Resimlerde zaten görüyorsunuz. Çıktınız, deniziniz var. iki saat bir gün durdunuz, üç saat bile durabilirsiniz. Tekrar bir saat sonra evinizdesiniz.
Yani İstanbul'un arka bahçesinde gizli cennet diyoruz. Resimleri görüyorsunuz. Kredi isteyene kredi, konut kredisi çekiyoruz. Anlaşmalı bankalarımız var. Eğer krediye bulaşmak istemeyenlere elden senet yapıyoruz. Bakın yanlış duymadınız. Bu ekranda görmüş olduğunuz yazlıklara sahip olmak için elden senet yapıyoruz. Asıl bomba geliyor. on bin lirası olan herkesi daire sahibi yapıyoruz. Yanlış duymadınız. Hem de bu ekranda görmüş olduğunuz dairelere. Tekrarlıyorum. on bin lirası olan herkesi daire sahibi yapıyoruz. Nasıl daire hem de? Havuzlu site içerisinde. Havuzunuz var. Ekranda görüyorsunuz havuzları. Aqua parkınız var. yirmi dört saat güvenliğiniz var. Sitede kafeterya, restoran, market var. Çıkıyorsunuz. Hemen yürüme mesafesinde iki dakika sonra denizdesiniz. Denize sıfır projelerimiz de var. on bin lira peşinatla bu daire sizin oluyor. Biz ailelere değil bireylere sesleniyoruz. Yazlık isteyenler buyursun, yatırım isteyenler buyursun. Ayrıca Karasu'ya Yenikapı Kartal'dan feribot seferleri başlayacak. Ya bu düşünebiliyor musunuz? Üçüncü köprü bitti. Karasu ile İstanbul arası yol kısaldı, elli dakikaya düştü. Artı feribot seferleri başladı. Sizin altmış bin liraya, yetmiş bin liraya alacağınız dairenin değerini düşünebilir misiniz? Ki bu on yıl sonra olacak bir şey değil. iki bin on beşte gerçekleşiyor bunlar. Yazlık isteyene yazlık. İstanbul'un arka bahçesinde. Gizli cennet, saklı cennet. İstanbul'a şu an bir buçuk saat mesafede. Ya görüyorsunuz daireleri arkadaşlar. Ne dedik? on bin lirası olan herkesi daire sahibi yapıyoruz dedik. Bu kadar basit. Hafta sonları cumartesi, pazar İstanbul'dan ücretsiz turlarımız var Ekşioğlu İnşaat olarak. Sabah sizi evinize yakın bir yerden alıyoruz. Geliyorsunuz, dairelerimizi görüyorsunuz, bakıyorsunuz. Akşam saat beş buçuk altı gibi tekrar evinizdesiniz. Daireleri görmek isteyenlere hafta sonları turlarımız da var. Bu sürekli olan bir fırsat değil, sürekli olan bir kampanya değil. Kış fiyatlarından ve Karasu'da şu an çok ciddi bir artış var. Neden? E çünkü üçüncü köprü yolu iyice faaliyete geçmeye başladı. Çalışmalar ilerledikçe fiyat artıyor, yoğunluk artıyor. yirmi sekiz kilometre kumdan plajınız var kıymetli izleyenler. yirmi sekiz kilometre kum plaj. Böyle bir şey olabilir mi? Sitenizdesiniz. Havuzunuz var. Çoluğunuz çocuğunuz havuza girebilir. Siz havuza girebilirsiniz. Aqua park var. Yani su kaydırakları var. yirmi dört saat güvenliğiniz var. Gözünüz hiç arkada kalmasın. Bahçeniz var, yeşil alanınız var, bahçıvanınız var. Kamera sistemi var, kartlı geçiş var. Ya bu kadar lüks bir daire. Normalde ne dedik? altı yüz bin lira, yedi yüz bin liradan bahsedeceğiz gibi anlaşılıyor her yerde. Doğru. Ama bizim fiyatlarımız öyle değil.
altmış iki bin beş yüz T L'ye bir artı bir daire alabiliyorsunuz. Ve nasıl? on bin lira peşinat veriyorsunuz, hemen tapu teslim. on bin peşin hemen taşın. Sloganımız bu. Ekşioğlu İnşaat olarak on bin lirası olan herkesi daire sahibi yapıyoruz. Yapmanız gereken tek şey, böyle bir daire düşünüyorsanız ki kim düşünmez? Yani tahmin edebiliyorum ki on bin lirası olan herkes düşünecektir diye düşünüyorum. Çünkü daireleri görüyorsunuz. Süper lüks, ultra lüks havuzlu daireler. İster yatırımcılar, ister tatilciler. Tatil yapmak isteyenler, çoluğuyla çocuğuyla, ailesiyle vakit geçirmek isteyenler, ailesine bir hediye almak isteyenler. Böyle bir fırsat her zaman elinize gelmez. on bin T L veriyorsunuz, hemen tapunuzu alıyorsunuz, anında taşınıyorsunuz. Daireleri görüyorsunuz, havuzlu site içerisinde, güvenlikli, yani süper lüks yaşam alanı. Sakarya'nın Karasu ilçesinde şu an İstanbul'a bir buçuk saat mesafede ama üçüncü köprüden sonra elli dakika olacak. Yani ne demek düşünsenize, şu an İstanbul'dan çıksanız bir buçuk saat sonra evinizdesiniz. Havuzunuza gireceksiniz, denizinize gireceksiniz. Rahat tatil. Daireleri görüyorsunuz. bir artı sıfır, bir artı bir, iki artı bir, iki artı bir dubleks. Her bütçeye uygun dairelerimiz var. Kredi çekmek istemeyenlere elden senet yapıyoruz. Sıfır faiz, vade farksız elden senet. Ekşioğlu İnşaat güvencesiyle. Sıfır faiz, vade farksız elden senetle daire sahibi olabiliyorsunuz. Gelmeyeceğiniz zaman kiraya verebilirsiniz. Karasu Meslek Yüksekokulu var. Üniversitenin hemen yanında dairelerimiz var. Kışın üç yüz ile yedi yüz T L arasında, yazın dört ay boyunca iki milyarla üç buçuk milyar arasında kira garantiniz var. Ya kardeşim aylık üç milyar kira nasıl oluyor Karasu'da? Öyle şey mi olur diyebilirsiniz. Kısa bir şekilde açıklayayım. İnsanlar şöyle düşünüyorlar. Şimdi bir aile otele gidecek, bir hafta tatil yapacak, ortalama dört beş bin lira para harcayacak. beş bin lira para harcayacak. Hele kalabalıksa aile altı yedi bin lirayı da bulabilir bir haftalığına. En kötü ihtimalle beş bin lira bir hafta tatiline para harcayacak. Ama diyor ki kendi kendine kişi, ki haklı olarak, ya ben otele gideceğime Karasu gibi bir yerde, ki İstanbul'a çok yakın, acil bir şey olsa hemen işime gücüme giderim. Havuzum var, kafeteryam, restoranım, marketim var. Su kaydırakları var. Çıkıyorum hemen denize sıfır. Ya ben beş bin lira verip bir hafta kalacağıma üç bin lira veririm bir ay kalırım mantığıyla dört ay boyunca aylık iki bin liradan, üç bin liradan, üç bin beş yüz liradan kiraya da verebiliyorsunuz. Yani daire kendi kendini de karşılıyor. Yani daha söyleyecek ne var bilmiyorum. on bin T L'si olan herkesi daire sahibi yapıyoruz. Cumartesi pazar İstanbul'dan ücretsiz turlarımız var. Dairelerimizi gelip görebilirsiniz. Turlarımıza katılabilirsiniz. Sabah alıp akşam tekrar geri bırakıyoruz. Havuzlu daireler, ekranda görmüş olduğunuz daireler sizin olabilir. Yani on bin T L'si olan ekranda görmüş olduğunuz dairelere sahip olabilir. Ve tapunuzu hemen alıyorsunuz. İster banka kredisi, isterseniz elden yirmi dört ay senet yapıyoruz. İstanbul'un yoğunluğundan sıkılanlar, her yer beton, her yer araba, her yer şey diyenler, Karasu'yu bir gelip görmenizi tavsiye ederiz. Doğa güzelliğiyle yeşil alanları, denizi, bakın yeşil alanları, denizi ve havuzu. Böyle bir güzellik yok. Buyurun gelin, daireleri yerinde görün. Daire almayı düşünenlere, yani yatırım yapmak isteyenler ya da yazlık sahibi olmak isteyenler, on bin T L'si olan herkesi daire sahibi yapıyoruz. Daire sahibi olmak isteyenler bu yatırım fırsatını, bu tatil fırsatını, yani her zaman her yerde göremeyeceğiniz, bizim de her zaman yapamayacağımız bu fırsatı değerlendirmek isteyenler, gelip daireleri görmek isteyenler ekran altındaki numarayı arayabilirler.